Herhalde çöpte gitti galiba, değil mi? Oldu mu?
otuz bir Mart Mahalli İdareler Genel Seçiminde Aydınlıkevler Mahallesi muhtarlığını kazanan Fahri Bostancı'nın geçmişte aldığı bir hapis cezası nedeniyle İlçe Seçim Kurulu tarafından mazbatası iptal edildi. Yenilenen seçimlerde muhtarlığı iptal edilen eşinin yerine seçime girerek kazanan Aysun Bostancı'nın da muhtarlık görevi iki bin yirmi bir yılında hakkında açılan davada aldığı hapis cezası nedeniyle düşürüldü. İlçe Seçim Kurulu tarafından seçimlerin yenilendiği Aydınlıkevler Mahallesi'nde muhtarlığı düşürülen Fahri Bostancı ile birlikte Bahattin Ceylan, Ahmet Teker ve Sedat Eker aday oldu.
yirmi yirmi ayırıyor.
Çok ses gelir yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç, yüz elli dört, yüz elli beş, yüz elli altı.
Ahmet Teker.
bin altı yüz yirmi mahalle sakini sandık başına giderek oylarını kullandı. Sandıkların açılmasıyla yapılan oy sayımına göre Bahattin Ceylan beş yüz otuz oy alarak mahallenin yeni muhtarı olurken muhtarlığı düşürüldükten sonra yeniden aday olan Fahri Bostancı ise dört yüz doksan üç oy aldı. Diğer adaylardan Ahmet Teker üç yüz altmış bir oy alırken Sedat Eker yüz yirmi dokuz oy aldı. yirmi altı oy ise geçersiz sayıldı.
Ceylan, Fahri Bostancı, Bahattin Ceylan, Ahmet Teker.
Bahattin Ceylan.
Seçim sonucunu okul bahçesinde seçmenleri ve yakınlarıyla birlikte kutlayan Bahattin Bostancı şöyle dedi.
Sağ olun, var olun. Mahallemiz için en güzelini bulduk inşallah. Çok büyük çalışmalar yapacağız. Yani belediyemiz ne kadar yardım ederse biz de o kadar çalışacağız Allah'ın izniyle. Hep beraber çalışacağız. Bütün mahalle halkımızla beraber. Anlayışlı bir şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Herkese çok teşekkür ederim.
Sonuçlarla ilgili bir şey söyler misiniz? Kaç oy aldınız, kaç oy aldılar diğerleri?
otuz yedi farkımız var sadece.
Kiminle yarıştınız?
Ee, Fahri abimle, evet Fahri abimle yarıştık.
Bostancı.
Onun haricinde her şey çok güzeldi. Çok sağ olun. Herkes sağ olsun, var olsun. Çok güzel bir şeydi. Çok sevindim. Çok güzel oldu herkes için.